Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün tam gaz devam ediyorum. Enerjiyim. Aslında modum düşecek gibi oldu ama sonra kendi güzelliğim aklıma gelince tekrardan modum yükseldi diyormuşum. Arkadaşlar bakın burada kim var? <laughs> Hasan var. Nasılsın Hasan? İyi misin canım?
İyiyim şükür, sen nasılsın?
Valla ben de imam dostum. Çoluk çocuk işte. Eş dost uğraşıyoruz. Arkadaşlar bugün neydi bugünlerden? Bugün günlerden salı. Salı sallanıyormuş. Biz de bugün biraz hava sıcak. Bayağı bir sıcak. Ondan sonra benim de Hasan'ın amcasının karısının kardeşi <laughs> gelmişti köyden.
Nasıl baldızı yani?
Yani baldızı. Sen nereden biliyorsun öyle baldız falan?
Niye, benim baldızım yok mu?
Neyse. <laughs> İşte biz şimdi onu gölete götüreceğiz. Böyle biraz dolanalım dedik, tur atalım dedik. Zaten havada çok sıcak. Ben de bunu giyindim üstüme, dur size göstereyim. Kız çok güzel insana benzedim ha. Yemin ederim. Ama şey yapacağım. Neydi onun adı? Sizin için. Hasan keşke bunun mavisini alsaydık değil mi? Öyle yan yan bakıyorsun.
Bu da güzel.
Güzel mi?
Buz mavisi.
Ne?
Buz mavisi.
Bu.
He.
Yazıklar olsun, bu lila. Morlu lila bu.
Buz mavisi.
Bak siz bana inanmıyorsunuz. Hasan orada çocuk için...
Buza benziyor. <laughs>
Hayır. Şimdi çocuk olduğunda Hasan sevindi ya. Hasan onu <laughs> pembe mi ne gördü herhalde. Veyahut da başka bir renk mi gördü? Ne gördüyse. Neyse. İşte biraz dedik dışarıya çıkalım. Biraz yani o bahçede var zaten, size çekerim sürekli gittiğimiz yer. Orayı da gösteririm. Böyle biraz dolanalım dedik. Gerçekten hava çok sıcak ama bu üstümdeki çok güzel yani, çok tiril tiril. 60 liraya aldım. Almanı dövüyorlardı. Öyle arkadaşlar. Bugünlük vlogu da böyle başlatalım dedik. Yani bugün sırf bahçede olacağız, ona göre izleyin. İzlemek istemiyorsan, izlemek istemeyenler izlemeyebilir. Sürekli bahçe, orası burası diye vlogu tamamlamayı düşünüyorum. Allah yoruldum bak konuşurken. Bir sürü çamaşır yıkadık. Yemin ederim var ya, bir sürü her yer çamaşır doluydu. Kaldırdım, yatak odasına koydum. Hafif nemli olanlar var. Onları da artık gelince katlarım. Böyle hadi hayatım kalkalım gidelim. Hasan, ölmüşlerin hayrına takipçilerimin önünde arabayı versene, ben götüreyim ona kadar.
Tamam.
Tamam.
Takipçilerin önünde söyle.
<laughs> Tamam hadi kalk. Kız ben arabayı sürmeyi unuttum. Şu gözlüğümü de alayım. Şöyle.
Dışarısı ana baba günü.
Ne yap? Şu nazar boncuğundan mı taksam? Neyse ben öyle şeylere inanmıyorum. Hadi sevgilim hadi. Kızlar ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Nursel'le konuş Gülsüm Yıldız.
Tamam Nursel yenge beni biliyor ya. Hadi bye.
Romale romale romale. Romale romale romale. Evet, gölete geldik. Hava çok güzel. Nereye gidiyorsun kız cimcime? <laughs> Hızlı yürüyün. <laughs> Neyse, sen ayakkabıları nereden aldın? Aynısı.
Bana ta geçen sene aldım.
Gece pazarından. Ben gece pazarından aldım. Aynısı.
Ben bunu da çöp yaparım.
Şimdi şu kurabiyeden biraz versene.
Aa, Canfer bak kaplumbağaları da çek. Aa, iptal oldu.
Biz kaplumbağalara biz kaplumbağa.
Evet arkadaşlar, biz göletteyiz. Kameramanıma da teşekkür ederim. Bugün böyle bunu giyindim. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Herkes de beğendi. Yıldız öyle saçını açıp kendini hemen buraya sokmaya çalışma. Bekle biraz.
<laughs>
<laughs> Nasıl ama saçını açıyor böyle. Öyle güzel geçiyor.
Kuş geldi.
Hava da çok güzel. Ben de bunu giyindim. Çok rahatmış ya. Bunun başka rengini de alacağım. Canım benim arkada. Hasan koş, köpek balığı. Yemin ederim köpek balığı.
Hani
Bu ne lan?
Nerede?
Bak bak koş koş.
o köpek balığı değil, o balık.
Nerede?
Dur dur dur.
Onu biz gördük.
Bak bak. Bak koskocaman. Nerede?
Nerede? Gitti.
Gitti. Ama bu kadar bir şeydi kolun kadar. Aha aha bak aha orada.
Oha bak. Sazan o sazan.
Nerede?
Ya niye atıyorsun oraya?
Çok güzel.
Şimdi buraya gelsin.
Aa, kaplumbağa yiyordu. Kaplumbağa alıyordu.
Bak bak orada.
Evet, kamerayı böyle yapalım arkadaşım çünkü öyle <laughs> çekmiyor. Ay burada hep pislik varmış, ben de bunları şey zannediyorum lan. Oğlum elleme orayı, pis orası. Vallahi çok güzel geçiyor arkadaşlar. Göbeğim de çıkmış. Hasan gel kadraja gir.
Dur ben balık koyacağım.
Hasan.
Sen çek.
Hadi çekiyorum.
Bak bu yiyemedi ya, bak ağzında kocaman balık var. Bak gördün mü? Bak bak ağzındaki balığa bak kocaman.
Ünlü olacağız az sonra. Çünkü Hasan abiyle bir tane balık yakaladı. Çek o tarafı da çek.
Ben siyah almıştım kendi keyfini.
Sen kimsin?
Bir tane söyleyeyim mi?
Kanka.
Tamam.
O tarafta.
Bak bak.
Oha, belgesel gibi.
Bak şu an yuttu boğazında. Gitti miydi?
Belgesel gibi.
Belgesel gibi.
Şu an canlı belgesel seyrediyoruz.
Gitti miydi? Kocaman balık.
Bu neydi ya?
Şu an nefessiz kalmış resmen.
Evet, fotoğraflarımızı çekildik güzelce. Ne? Yıldız gel, ölmüşlerin hayrına seni çekeyim de. Heh.
Selam.
Tamam, aleykümselam.
Burada bir sürü balık var.
Sen de girdin kadraja, karışma.
Burada balık var. Bir sürü.
Heh, hadi sen burayı tanıt. Hadi lütfen sen.
Tamam, sana tanıtayım.
Heh, tanıt bakayım.
Burada buranın adı göle. Burada kaplumbağalar var, karga var, kuğu var. Ya, evet karga var.
Karga mı? Ya da sus, bir daha da konuşma. Denizin içini gösteriyor, karga var diyor. <laughs> Aşkım.
Ama orada gerçekten karga yüzüyor.
Bir resmini çeksene böyle gülsün.
Kar.
Hasan abi oradaki karga değil mi?
Hasan boyun uzun.
Al.
Neyse dur ben bir Hasan'ı kadraja alayım.
Yıldız ben orada şey yapmıştım.
Valla ben kaç sefer şeyde Hancı'da falan kaç sefer rastlamışım böyle doğum günü falan.
Elleri ördeklere. Bir doğa harikası. <laughs> Arkadaşlar biz daha burası olmadan önce gelmiştik. Yani 15-16 sene falan oluyor sanırım.
Arabayı şurada park etmiştik dayımla. Buraları var ya, hiçbir yer yoktu. Hep balçıktı böyle. Hani böyle yürürken çamur oluyordu ayaklarımız. Burada böyle koruma yerleri yoktu. Keşke de olmasaymış. Bu ne pislik. Ondan sonra hiçbir şey yoktu yani. Her yer pisti, balık yoktu, kokuyordu. Allah'ım biz böyle var ya dedik burayı niye yapmışlar yani, ne gerek var. <laughs> Ama sonradan yaptıktan sonra bizim hayatımız burada geçti. Çok güzel, evet, gerçekten huzur verici bir yer. Ben böyle şişko muyum kız, şuraya bak. Hamile olmak çok güzel bak, bütün her şeyi onlar taşıyor. <laughs> Bende bir tane bu var. Ay. Evet arkadaşlar, biz şimdi göletten geldik. Yengeleri bıraktık. Şimdi ben BİM'e gidelim değil mi aşkım?
Niye?
Bir mantı alacaktım ya. BİM'e gideceğim.
Ben mantı yemek istemiyorum.
Hem sen, ben sana yine tavuk yaparım.
Ben mantı yemek istemiyorum.
Ne yiyeceğim?
Bilmiyorum.
Bu da yemek beğenmiyor ya. Tavuk yapayım sana yine. Neyse bir şeyler yeriz artık. Bakayım. Daha plan kurmadım içimden ama duruma göre. Bu ne telefon kulağımda? Valla ben bayağı bir güzel eğlendim <laughs> valla. Çok fazla yürüyüş yapmadık ama yine de güzel geçti bizim için. Şöyle sen de dikkatli bak. Geç geç. Evet, artık eve gidiyoruz. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi dışarıdan geldik. Elimizi yüzümüzü yıkamadım, ellerimi yıkadım. Şimdi markete uğradık. Bir şeyler aldım. Hasan mantı istemedi. Aldım ama çok ağır. Mantı aldım ama yapmayacağız. İki tane böyle normal şehriye çorbası aldık. Bunu istedi yani, bunları yapalım dedi. Böyle bundan aldım. Bir tane de şöyle lahmacun alayım dedim. Pratik olsun hemen. Yani bir iki gündür canım istiyordu aslında, bizim burada var ama bunu görünce dedim bir bunu deneyelim bakalım nasılmış. BİM'den aldık bu arada. Ondan sonra bu şöyle bir tane avşar soda aldık.
Şöyle bir tane jelibon aldım. Tavuklu çubuklu gelen olunca. Şöyle trenin yoğurdu olmazsa olmazımız. Ondan sonra şöyle bir ayran aldım. Şimdi diyeceğiniz yoğurt aldın, niye ayran aldın tekrar? Ama ben bu tadı çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden ay gerçekten yoruldum kız. Göbeğim de çok çıkmış. Böyle bir tane tatlı aldık. 2 kaşık varmış içinde. Normalde bir kaşık koyuyorlar. Öyle hatırlıyorum. Bir tane de böyle Kıbrıs tatlısı aldım. Bu çok lezzetli. Bak bunu tereddüt etmeden alın. Aslında ucuz olsa 4 kişi, yani ucuz aslında, şu an indirimdeydi. Yani 2-3 kişi geldi mi alabilirsin. 2 tane noodle aldım. Bir böyle. Bir de şöyle domatesli. Çubuk kraker. Ay bu ne lan? <laughs> Şey bu ya. Spagetti. Çubuk kraker nereden çıktı? Bir tane albeni. Böyle bir tane parlatıcı. Bulaşıklar için. Ondan sonra bir tane erişte aldım böyle. Bir tane mantı. Kalsın diye evde. Nar eşkisi. Bir tane süt. Çok yoruldum şu an. Bir tane de şu tavayı aldım arkadaşlar. Bu da 50 liraymış. 50 liraymış. Bunu da aldık. Bir deneyeceğiz bakalım. Aslında güzel gözüküyor ama tabii ki öylesine aldık artık. Mermer desenli wok tava. Şefinmiş. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben bunları da yerleştireyim. Dolaba yerleştireyim. Ayranı falan dolaba atayım. Ondan sonra şu hemen lahmacun yapıp yiyeyim. Öldüm ya. Gerçekten orada yedik. Poğaça falan almıştık. Ivır zıvır bir şeyler aldık ama yine de acıktım yani haliyle. Şimdi dur şunu da alayım böyle. Başka bir şey aldık mı? Almadık. Yok almadık. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları yerleştireyim. Yine görüşürüz. Evet, bizim bugünkü menümüz de böyle artık. Şurada salata.
Beyaz tavuğu ben az önce burada buldum.
Hangi canım? Ha, <laughs> onu mu arıyorsun? Böyle kızlar, bugün de karpuz çok az yiyeceğim. Hemen yiyeyim. Şekerim fırladı. <laughs> Evet arkadaşlar, Hasan çöpü döktü geldi. Gerçekten benim kıymetimi <laughs> iyi bilin. Normalde kapanış yapamayacaktım. Uyumuş kalmıştım. Ondan sonra Hasan da dedi ki ben dedi çöp dökmeye gideceğim geleceğim. Ben dedim ki ben yorgunum gelemem dedim. Ondan sonra dedim canım ben dedim kapanış yapmayı unuttum dedim. Sen hani gelirken böyle 10-15 saniyelik video çeker misin? Tamam dedi. Ondan sonra çekti. Ben tam onu editlerken ya dedim dur Gülsüm kalk üşenme.
Mutfağa ben uyumuştum. Hasan bütün bulaşıkları toplamış yediklerimizin. Şey yapmış, böyle koymuştu. Ben de onları falan topladım. Makineye yerleştirdim. Ondan sonra dedim dur ben kendime biraz meyve yiyeyim. Hasan şimdi uyku moduna geçti çünkü <laughs> yarın işi var. Ben de dedim dur üşenmeyeyim, kalkayım size kapanış yapayım. Şimdi biraz müzik dinleyeceğim. Meyve yiyeceğim. Editimi yaptım. Sadece bunu yükleyeceğim en sonuna. Günümüz böyle geçti. Ben orada hani çekmek istedim ama hani oradakiler videoya çıkmak istemediği için hani çekecek bir şey yok. Konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Yani ona da gerek yok. Çünkü yarı yarı konulara gireceksiniz. Onu da anlamayacaksınız yani ne konuştuğumuzu. O yüzden izlemenizin de bir manası olmayacağını düşündüğüm için çekmedim. Bu arada belki yarın da, yani siz izlediğinizde bugün olacak. Belki bugün eğer Hasan işi biterse, dedim ya hani o kızla birlikte gezmeye gideceğiz. Onu da incir altına götürmeyi düşünüyoruz ama bir bakalım inşallah Hasan'ın işi biter. Bazen çok erken bitiyor, bazen çok geç bitiyor. O yüzden sıkıntı oluyor. Bugün böyleydi. Şimdi arkadaşlar yarın elbiseyle ilgili çok soru soracaksınız. Ben tahmin ediyorum. Videoda da sormuştunuz. Ben onu kemer altından aldım. 60 TL'ydi. Böyle kahvecilerin bir sokağı var. Kahveciler gibi bir yer var. Orada satılıyor. Böyle bir ortada. Armine, Alvina mı ne? Onun sırasında. Gayet de uygun. Şimdi annem benim yarın gidecek. Anne dedim mavisini de al. Yarın mavisini de alacak annem. Dedim farklı rengi varsa artık her şekilde sen Kızılay mı dağıttı her rengini alayım. Ya da dedim farklı model bulabilirsen al iki tane veyahut da bir, fark etmez. Yani o şekilde annem ondan alacak. Başka ne yaptık? Başka da bir şey yapmadık. İşte evde yemek falan yedik öyle. Kız bir koltukta ben uyumuşum, bir koltukta Hasan. Ay nasıl yoruldum. Ve ben hani yemekten sonra bayağı bir kötü oluyorum. Ama açken ne kadar enerjiyim, ne kadar böyle şeyim, böyle bütün evi temizlerim ama temizlemiyorum. O da ayrı bir mesele. <laughs> Böyleydi ya. Başka bir şey diyecek miydim ben acaba? Hatırlamıyorum. Bir şey diyecektim gibime geliyor ama. Neyse cuma gününe kadar artık belki halıları şeye veririm. Yıkamacıya veririm. Ama Hasan dedi yıkamacıya verelim. Ben dedim ki Hasan zaten halılarım temiz. Halılar temiz ama çok böyle insan gidip geliyor ya, ayak kokusu sinebiliyor. Hani ev kokmuyor yani, sıkıntı yok, tertemiz. Ama ben tik var yani, ben zaten çok temiz bir <laughs> insan değilim ama o konulara dikkat ediyorum.
Şimdi ne Ağrı diyecektim. İstanbul'a gidip gelelim. Ben şey yapacağım. Perdelerimi de yıkayacağım. Hemen güzel bir 40 derecede yıkayayım. Hani temiz zaten. Sigara içilmiyor. Soba yok, duman yok, pislik yok. Ama böyle ben hani böyle güzel fresh koksun istiyorum. Perdeleri yıkayacağım. Ondan sonra halıları belki ya evde yıkarım. Belki de yıkamacıya veririm. Ondan sonra zaten dolap içleri temiz. Dolapların üstünden bir belki arkadaşım gelip bana yardım ederse sileceğim. Yani güzel bir temizlik yapayım yaza doğru. Doğumda da sadece yatak odasını boyayacağım. Zaten bu ev temiz gördünüz. Bak geçen gün Hasan şey yaptı. Yine yemek yerken buraya yağ sıçrattı. Tavuk. Tavuk değil. Hani şey yaptık ya. Tabakta et yapmıştım ya. Onun yağını böyle onu böyle keserken sıçrattı. Neyse yine yapsın yani kendi yaptı. Böyle annemler de işte çerezleri falan paketlemiş. Bir şeyler falan yapmış. Hani ben dedim ya boşuna ıvır zıvır alacağına şey dağıtsınlar. Tülbent. Aha bu tülbent o. 5 lira gerçekten bedava. Yani güzel. Çok şey de değil. Ondan sonra şey yapacaklarmış. Annemler yarın gidip bir daha alacaklarmış. 5 tane daha. 5 mi 10 mu ne? 10 tane daha alacaklarmış. Hani bir de Öznur magnet falan da yaptırmıştı. Samet'le Öznur falan. Herhalde öyle. Yok başka bir isim olacak değil. Samet'le Cemşit. Öznur'la <laughs> Cemşit mi olacak? Neyse arkadaşlar böyleydi işte. Bugünlük vlog da bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendimi iyi hissettiğim sürece size video atmaya çalışırım. Gerçekten sizler benim için çok değerlisiniz. Hani ben nasıl diyeyim, bir aile gibi ya. Ben böyle video atmayınca insanlar bana hesap soruyor ya neden atmadım. Ben öyle hoşuma gidiyor ki kendim şey zannediyorum valla. Neyse şimdilik size Allah'a emanet ediyorum. Kalkayım ben bir meyvemi yiyeyim. Ondan sonra sütümü içeyim, uyuyayım. Sizlerle de görüşmek üzere diyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.